Hünkârım, gelenler var.
Murat Paşa! Hayırlı haberler getirmişsindir inşallah.
Anlatacağım hünkârım. Teferruatıyla anlatacağım.
Anlat bakalım Murat Paşa. Avusturya Kralı şartlarımı kabul etti mi?
Bütün şartlarınızı kabul ettiler hünkârım. Karşılığındaysa tek bir şey istediler.
Neymiş o?
Mükaleme zabıtları hünkârım. Her şey teferruatıyla yazıyor. Fakat ben size işin aslını söyleyeyim. Avusturya Kralı Rudolf, siz Yüce Padişah Efendimizle eşit kabul edilmek istiyor.
Ve sen de ağzının payını verdin Murat Paşa.
Hiç şüphe yok ki tahtınız göklerdedir. Ancak devam etmekte olan savaşı durdurmanın tek yolu bu şartı kabul etmekten geçiyor ki ben de bunu yaptım hünkârım.
Doğru mu işitiyorum paşa? Nemçe kralı kendini benimle eşit tuttu. Ve sen de bunu kabul mü ettin?
Savaşı bitirmem için bana tam mesuliyet verdiniz. Ben de vaziyete göre bir karar aldım. Müsaade buyurun izah edeyim.
Bunun izahı yok paşa. Bunun izahı yok. Merhum atam Sultan Süleyman kafire diz çöktürdü. Kılıç hakkıyla kazandı. İstanbul Antlaşması'nda yazıldığı üzere Avusturya kralı ancak ve ancak veziri azamıma denktir böyle biline.
Etrafı sırtlanlarla çevrilmiş bir aslanız hünkârım. Bir yanda Celali eşkıyası, bir yanda Acemler. Anadolu'yu hainlerden temizlemek istiyorsak Bu sulhu yapmaya mecburuz.
Sen aklını mı kaçırdın Murat Paşa? Bu şartlarda sulh mümkün değil.
Siz en doğrusunu bilirsiniz. Fakat
Çekilebilirsin.
beni emretmişsiniz hünkârım.
Beni hayal kırıklığına uğrattın Murat Paşa. Bana danışmadan nasıl böyle bir şartı kabul edersin?
Elçiler payitahta gelecek. Şartları tekrar konuşuruz. Ancak vaziyetimizi bildiklerinden geri adım atmayacaklardır.
Kılıç hakkıyla kazandığımızı altın tepside sunarsan olacağı bu.
Asır müdara asrıdır hünkârım. Yüze gülüp dost görünmek siyaseti takip edilmelidir. Yazışmalarda maharetli katiplerimiz Avusturya kralının ünvanını geçiştirirler. Biz de Celali eşkıyasını yok edip döner, kralın sarayını başına yıkarız.
Kafiri zorlayacağız Murat Paşa. Bizim şartlarımızı kabul edecek.
Hünkârım. Has odabaşınız yolladı. Hayli mühim olduğu söylendi.
Derhal hazırlık yapın. Payitahta dönüyoruz.
Merakımı mazur görün. Kötü bir hadise mi vuku bulmuş?
Vezir-i Azam'ın sadaret makamında zehirlenmiş.